Bir perde mi kapanıyor artık? Çünkü öyle bir noktaya gelindi ki artık Erdoğan şu açıklamayı yapabiliyor. Açları siz doyurun diye yani muhalefete böyle bir çıkış yapabiliyor ve ülkede insanların açlıktan intihar ettiği bir ülkenin lideri olarak bu açıklamayı yapmaktan bile çekinmiyor hocam. Bununla isterseniz kapatalım.
Evet Turan Bey, bunu öngörmüştük, bunu söylüyorduk. Hukukun gittiği yerde, kurumların çöktüğü yerde, insan sermayesinin yok edilip karşılığı olmayan, delili ispatı olmayan yöntemlerle bir kanun hükmünde kararnameyle 8 bin profesörün, akademisyenin, 10 bin hakim savcının, 10 binlerce öğretmenin, 10 binlerce hakim savcının, polisin, üst düzey askerin her birinin devlete maliyeti 30 bin, 40 bin doların üzerinde, belki daha yüksek düzeyde. Bunların yok edildiği yerde hangi bilgiyle, hangi görgüyle, hangi yöntemle, hangi organizasyonla hangi katma değeri yaratacaksınız? Erdoğan elinde şehir rantlarından, hileli haramzade ihalelerinden ve Türkiye'yi parsel parsel Araplara betonlaştırıp satmaktan başka hiçbir şey yok. Türkiye küçük bir ülke değil ki, 83 milyon. Bunlarla nereye kadar gidebilirsiniz? Konu kapandı. Bu İbn Haldun'un dediği şeyi tekrar edelim isterseniz. O İbn Haldun şunu diyordu. Yani bir toplum dayanışmacı bir ruhla bir araya gelir. İşte Erdoğan o dayanışmacı ruhu tetiklemişti. Laikler kötü yönetti. Çaldılar, soydular, yaktılar, yıktılar. Ben dindarım, bir de bize şans verin. Yasakçılıkları yok edelim, yoksulluğu yok edelim, yolsuzluğu yok edelim, katma değeri, pastayı büyütelim. Ek un var, tuz var, su var. Niye buradan ekmek olmuyor diyordu. Yüzüğünü gösteriyordu, bundan başka bir şeyim yoktur, halkımız için çalışacağım diye. Bu sinerjiyi yarattı mı? Yarattı. Bu umudu yarattı mı? Yarattı. Halkı ikna etti mi? Etti. Sonra ne oldu? Erdoğan içindeki tanrı kontrol edilemedi. Bir Frankenstein içinden çıktı ve Erdoğan'ı da esir aldı. O Frankenstein çevresindeki çağını kaybetmiş olan, maalesef milli görüşçülerden oluşan 75 yaş ortalamında dünyayı tanımayan, Osmanlı Osmanlı diye manyağa bağlamış olan, dünyanın nereye gittiğinden haberi olmayan, Osmanlısının neden yıkıldığını hiçbir şeye bağlayamayan, açıklayamayan bir ekibin esiri oldu. Zaten kendisi hırslı ve cahil ve maalesef çok ahlaksız. Böyle olunca o ekibin de gazıyla birlikte o simyayı, o kimyayı, o toplumsal enerjiyi yok etti. İşte İbn Haldun'un dediği şeyler oldu. Dayanışma diyor ki İbn Haldun sırayla yapıyor. Dayanışma yok olmaya başlar. Üretim zayıflar. Tüketim çılgınlığı başlar. Liyakatın yerine yandaşlık başlar. Adaletsizlik yaygınlaşır. Umutlar yok olur. Göçler hızlanır.
İblisane bir gurur ve kibir ortalığı kaplar. Gösteriş, riyakatsizlik ve yalakalık alıp başını gider. Ve bu tanrısal egosunu tatmin etmek için içeride ve dışarıda çatışmalara, savaşlara girer. Ve bu savaşları finanse edecek bir ekonomik gücü olmadığı için de bu süreç döner halkına zam olarak, vergi olarak, fakirlik olarak, yoksulluk olarak üzerine çöker. Böyle bir ortamda kimsede girişimcilik motivasyonu kalmaz, üretim cesareti ve vizyonu kalmaz ve o medeniyetin üzerine artık günün kapanma vakti gelmiş demektir. Bugün itibariyle işte başka ne desin ki Erdoğan? Geçen hafta dedi ki, biz burada konuştuk, Türkiye'de çok partili sistem olmaz kardeşim dedi.
Hı hı.
Bütün çok güçler ayrılığını yok etti, kendine bağladı. Yetmedi, diyor ki parti de olmayacak artık. Azerbaycan olacağız diyor. Türkmenistan olacağız diyor. Orta Doğu olacağız diyor. Kuzey Kore olacağız diyor ve deklare etti. Artık benim kafamdaki model partilerin kapatıldığı bir diktatörlüktür. Muhalefet bunu bile gündemde tutamadı. Farkında mısınız Turan Bey? Şunu bile gündemde tutamadılar. Dokundular ve geçtiler. Ve şimdi devamında da dedi ki biz kimseyi doyurmak zorunda değiliz. Hazreti Peygamber buyuruyor ki komşusu açken tok yatan bizden değildir. İntihar eden çocukların umudunu kaybeden babaların hakkını kimden kim soracak? Ekmeksiz açsız yatağına girenlerin hakkını kim soracak? Erdoğan böyle mi deyip gelmişti? Çünkü tekrar ediyorum ve bitiriyorum Turan Bey. Çünkü karşımızda ağır hasta bir adam var. İlkesiz, kutsalsız, ahlaksız, tanrısal egonun esareti altında, işlediği suçların altında inim inim inleyen ve kıpraşma alanını, manevra alanını tümüyle kaybeden Erdoğan, günün sonunda döndü. Ben sizin tanrınız gibi sizi beslemeyeceğim dedi. Aç kalırsanız gidin nereye dilenecekseniz dilenin dedi. Türk milleti beklesin, Türk milleti beklesin. Evlatları ekin gibi biçilirken, kendi yargıçları, kendi polisi, kendi jandarması silah kaçakçılarını yakalarken, para sayma makinelerini yakalarken, yolsuzları yakalarken, petrol kaçakçılarını yakalarken onlara inanmayıp 6 sene sonra bunların ne olduğunu o suçu işleyen çetenin bir üyesinden dinlemek için internetin başına üşüşen halkımız elbette ki yaşayacaklarının daha başındadır. Çok daha fazlasını yaşamak üzere çok karanlık bir vadiye girilmiştir ve bu vadiden çıkışı için ufukta benim bir kalkınma iktisatçısı olarak gördüğüm bir çıkış yolu da yoktur. Bu şu anlama geliyor. Zıpladıkça içinde bulunduğu bataklığa Türk toplumu batmaya devam edecek. Bir yolu vardır. Bir tek yolu vardır. Erdoğan Türkiye'nin Roma'ya yöneten Çavuşesku'su gibi Çavuşesku'dur.
Türk milleti muhalefetin bu gidişi durduramayacağını bilmek zorundadır. Ahmet Şık'ın yiğitçe, delikanlıca dediği gibi Türk halkı karar vermek zorundadır. Türk halkı itiraz etmek zorundadır. Bak Ahmet Şık çıktı Kadıköy meydanında bağıra bağıra, yırtına yırtına bahsetti. Kimse yanında yoktu. Kimse yanında yoktu. Ömer Faruk Gergerlioğlu sadece ezmeyin, kırmayın, yıkmayın, öldürmeyin dediği için hapiste. Sedat Peker liste liste veriyor. Erdoğan'ın otellerde, fuhuş partilerinde, zina partilerinde, içki partilerindeki yargıçları ağızlarını açamıyor. Bir tanesi var diyor ki benim arabamı görmüşsünüz diyor. Ankara adliyelerindeki bütün yargıçların arabaları benden lükstür diyor. Bir devlet memurunun aldığı maaşla en düşük kaliteli arabayı alamazsınız. Kim soracak bunları? Geçmiş olsun Türk milleti, geçmiş olsun. Bir ezana fit oldunuz. Bir tecvidli Kur'an'a fit oldunuz. Çocuklarınızın, kurumlarınızın yok edilmesini seyrettiniz. Ve Atatürk'ün size kazandırdığı vatandaşlık statüsünü, vergi veren, askerlik yapan ama hesap da soran, köle değil, tebaa değil, vatandaş ve insan olma statüsünü reddettiniz. Atatürk'ün de hakkını ödeyeceksiniz. Benim de hakkımı ödeyeceksiniz. En önemlisi kendinizi bindiğiniz dalı kesmenin bedelini ödeyeceksiniz. Çok özür dilerim. Bundan sonra Erdoğan'dan çok halktır muhatabım artık. Halk isterse durduracak, ya bir defa yiğitçe ölmeyi göze alarak durduracak, bu ülke benimdir ve sınırlarım bellidir diyecek, ya da geriye Endülüs'ü kaybettikten sonra bir tepede çıkıp ağlayan Endülüs Sultanı gibi ağlayacaktır. Annesi gitmiş yanına yaklaşmış demişti ki, zamanında adam gibi mücadele edemeyenler şimdi kadın gibi bir tepede oturur, üzerinden dumanlar yükselen bir medeniyet için ağlar. Türkiye'nin aydınları, elitleri, muhalefeti bir an önce ülkelerine sahip çıkmazlarsa biz ne yaptık da bu cumhuriyeti kaybettik diye arsızca, utanmazca köşelerde ağlayacaklar sonra.